Canlı yayındayız. Herkese merhabalar. Ne diyelim, hatamız olursa affola. Instagram'a yeni girmiş birisi olarak bu da benim ilk canlı yayın deneyimim. Daha önceden YouTube'da vesaire yayınlar yapmıştık ama Instagram son derece yeni bir mecra benim için. Bugün niye bu canlı yayını yapıyoruz? Aslında tercih dönemi, herkes üniversitelerle ilgili olarak çeşitli araştırmalar yapıyor. Hem bölüm bazında hem de okul bazında. Ben de bir nebze olsun katkı koymak amacıyla bir öğrencimizle, başarılı, değerli bir öğrencimizle bir yayın gerçekleştirmek istedim. Daha önceden de paylaştık. Gönderilerde vesaire gördünüz. Öğrencimizin ismi Esra KARABAĞ, mimarlık 4. sınıf, son sınıf öğrencisi. Öncelikle kendisine hoş geldiniz demek istiyorum. Hemen yayınımıza da başlarsak kısaca sizi tanıyabilir miyiz Esra KARABAĞ?
Hoş bulduk hocam. Öncelikle teşekkür ediyorum böyle bir yayın açmak gereğinde bulunduğunuz için. Çünkü aslında tercih döneminde hepimiz böyle bir araştırmaya giriyoruz ve çok faydası olacağına inanıyorum.
Hı hı.
İsmimi söylediniz zaten ama yine söyleyeyim. Ben Esra KARABAĞ, Yıldız Teknik Üniversitesi'nde son sınıf mimarlık öğrencisiyim.
Hı.
5 yaşından beri profesyonel olarak karate yapıyorum. Ve aslen de Antepliyim diyerek tamamlıyorum.
Antep'te. Tamam. Birkaç başlıktan oluşacak bizim konuşmamız. Bunlar mimarlık, Yıldız Teknik Üniversitesi, eğitim hayatı ve sporculuk üzerine olacak. İlk sorumu sormak istiyorum. Neden mimarlık okumayı seçtin?
Şimdi benim için tercih dönemi çok sancılıydı. Zaten herkes böyle bir cebelleşme anı oluyor ama bende bir de şöyle bir zorluk vardı. Şimdi profesyonel olarak karate yaptığım için çevrem benden aslında BESYO yazmamı bekliyordu.
Hı hı.
Ama ben hani çok uzun düşünceler sonrasında işte sayısal alandaki becerilerim ve çizim olan yatkınlığım dolayısıyla mimarlık okumayı seçtim. Böyle bir süreç oldu. Tabii ki zor oldu.
Hı hı.
Çünkü hani belli kalıpları yıkmak gerekiyor. Ve bu benim için de zor. Çünkü hani bir anda doğrudan hazır olan bir bölüm, bir yanda da kendimi başarılı olabileceğimi düşündüğüm, yapmak istediğim bir bölüm.
Hı.
Böyle bir seçim süreci oldu diyebilirim.
Sen BESYO'ya ek puanla ya da sınavsız geçme hakkın var mıydı milli bir sporcu olarak?
Ya şöyle, evet eğer büyüklerde derece aldığınız zaman atama konusunda çok faydası oluyor.
Hı hı.
Direkt atama.
Dediğin gibi hazır olacaktı.
Aynen öyle. Eğer BESYO okusaydım öyle olacak.
Tamam. Peki mimarlık öğrencilerinden hep duyuyoruz. Üniversite hayatımızı yaşayamıyoruz. Jüriler, akşamlara kadar okulda kalıyoruz, sabahlıyoruz vesaire. Sence mimarlık okumak zor mu?
Kesinlikle zor. <laughs> Yani buna kendimi %100 vererek cevap vermek istiyorum. Mimarlık okumak gerçekten çok zor. Yani ben bunu daha önce de biliyordum. Çok fazla yazı okudum, araştırdım. Hem mimarlık hayatın hem öğrencilik hayatının zor olduğunun farkındaydım. Ama birebir yaşayınca gerçekten beni daha da şaşırttı. Çünkü hani ben aslında bugüne kadar hep böyle disiplinli ve aynı anda birden fazla işi yürütebilen birisiyim. Yani aslında hani dolayısıyla bir şeyleri kontrol edebilme ve çalışabilme, yapabilen birisiyim ama hani mimarlıkta o proje dersi öyle bir şey ki yani sürekli çalışmanız gerekiyor.
Hı hı.
Bir evlat gibi sürekli bir ilgi istiyor.
Hı hı.
Yani dönem boyunca sürekli onu geliştirmeniz gerekiyor. Eleştirilere açık olmanız gerekiyor.
Olmamız gerekiyor.
Çok uzun hani ne kadar çalışırsanız çalışın o son gün sabahlamanız <laughs> gerekiyor.
Olmamız gerekiyor.
Yani dolayısıyla gerçekten motivasyonu kaybetmeden çalışmayı gerektiren zor bir bölüm.
Tamam. Zor bir bölüm. Peki herkes mimarlık okuyabilir mi? Zorluklarından bahsettin. Bazı öğrenciler için uygun olmayabilir mi? Senin için uygun mu? Onu da sormuş olalım.
Bence yani zaten az önce de anlatırken <laughs> fark ettiniz.
Hı hı.
Bence herkes okuyamaz ve okumamalı da. Çünkü hani bir kere mimarlık mesleği yani birebir insan hayatıyla bu kadar iç içe olan bir bölüm zaten herkesin de okumaması gerekiyor diye düşünüyorum.
Hı hı. Hı
Gerçekten bir sorumluluk bilinci olması lazım ve farklı özellikleri de gerektiriyor diye düşünüyorum mimarlık yapmak. Onun için öğrencilik hayatı da çok zor. Hani motivasyon o noktasında çok düşük olduğunuz zaman bile çalışabilmeniz gerekiyor.
hı.
Dolayısıyla herkes okuyamaz. <laughs> Okumaz.
Okuyamaz. Evet. Mimarlık tercihini yapacak öğrencilere belki biraz daha araştırmalarını, kendilerine uygun mu değil mi bu konuda emin olmalarını öneriyoruz. Biraz da okulumuzdan bahsedelim. Yıldız Mimarlık hakkındaki düşüncelerin nelerdir?
Ben Yıldız Mimarlığı gerçekten çok beğeniyorum. Çünkü hocalarımız bir kere alanlarında hepsi başarılı insanlar ve derslerde olsun, ders dışında olsun sizlere sürekli bir şeyler katmaya çalışıyorlar.
Hı hı.
Ve hani bu yol göstericilik, bu hani bir şeyler katma gayesi gerçekten sizi bir noktada ileriye taşıyor. Bu yüzden ben Yıldız Mimarlığı her anlamda beğeniyorum.
Peki kampüs hayatına dair söylemek istediklerin, çünkü Yıldız Mimarlık adı üstünde Yıldız Teknik Üniversitesi'nde Yıldız Kampüsü'nde bulunuyor. Ana kampüsten Davutpaşa'dan biraz daha uzakta diyebiliriz. Kampüs hayatına dair neler söylemek istersin?
Ya kampüs olarak ben bir kere Beşiktaş'ı çok seviyorum. Ama yani Davutpaşa'dan bu kadar ayrık olması bizi tabii ki diğer bölümlerden bir yerde koparıyor diye düşünüyorum. Yani hep tüm bölümlerin bir arada olmasını isterdim. Onun dışında kampüs Beşiktaş özelinde şunu söyleyebilirim. Bir kere Beşiktaş bence yani Çok olağanüstü güzel. Ben gerçekten beğeniyorum. Bu yeşillik, bu sakinlik, o çeşmeler, bu tarihi doku, her şey bence çok güzel ama tabii ki bir sıkıntılar da mevcut.
Hı hı.
Hani mevcut olan sıkıntıları da biliyoruz aslında bir yerde.
Hı hı. Peki.
Umarım kampüs bu şekilde, yani daha da iyi bir şekilde bizim olmaya devam eder diyorum.
Peki. Az önce de bahsettin aslında ama Beşiktaş'ı sevdiğinden, tarihi bahçelerden vesaire. Ben yine altını çizmek istiyorum. Tarihi bir alanda mimarlık okumanın bir mimar adayının gelişimi açısından önemi var mıdır?
Evet, kesinlikle var. Şöyle bir kere mekanların ben canlı olduğunu düşünüyorum ve aslında bir yer tarihi ise siz orayı deneyimlediğinizde oranın tarihinin olduğunu hissedebiliyorsunuz. Orada yaşadığınız eylemler bambaşka oluyor.
Hı hı.
Yani arkası daha dolu oluyor. Ve hani bunun gibi böyle tarihi yerlerde okumak, şu an burada oturuyor olmak kesinlikle bambaşka bir olay haline geliyor. Ve bizlerin bunu deneyimlemesi de bir yerde iyi. Çünkü bizler mimar adayıyız ve aslında mekanlarla işimiz ve tarihi bölgelerle, tarihi noktalarla olan bu hassasiyetimizin de ilerideki meslek hayatımızda olumlu etkileyeceğini düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü bir yerlerin eski tarihi olması aslında orayı daha değerli kılıyor. Yani bu gerçeği bir kere daha bizim birebir yaşayarak görmemiz açısından çok önemli.
Hı hı. Teşekkür ediyorum. Son olarak tercih dönemindeyiz. 3-4 gün daha var tercih sürecinde. Mimarlık okumayı düşünenlere Yıldız Mimarlık bölümünü tavsiye eder misin?
Evet, yani mimarlık okumak için en iyi üniversitelerden birinin Yıldız Teknik Üniversitesi olduğunu düşünüyorum. Kesinlikle tercih etmelerini öneriyorum.
Teşekkürler. Biraz da eğitim hayatından bahsedelim isterseniz. Çap, Yandal, Erasmus gibi imkanlardan yararlandın mı yoksa o konuya da geleceğiz. Spor hayatı sebebiyle bunlardan biraz geride mi kaldı? Soralım.
Şöyle ben aslında Yıldız'a sonradan yatay geçişle geldim.
Hı hı.
Merkezi puanımla. Yatay geçiş yapmadan önce hemen öncesinde Erasmus sınavına girmiştim diğer üniversitemde ve kazanmıştım.
Hı hı.
İtalya'ya bir gitme sürecim olmuştu. Pasaport çıkarttım, işte kalacağım yer, her şey tamamdı.
Hı hı.
İşte tam gideceğim gün uçuşlar durduruldu pandemi sebebiyle.
Pandemi başladı. Hı.
Evet, pandemi döneminde gidemedim. Sonrasında da hani o süreç zaten çok bayağı bir yorucuydu. Evrak kısmı, vize kısmı falan.
Hı hı.
Tekrardan buraya yatay geçiş yaptım ve buraya yatay geçiş yaptıktan sonra hem böyle hayatımın biraz daha hareketli olmasından, spor hayatımın biraz daha yoğun olmasıyla birlikte çok da başvuramadım yine.
Hı hı. Başvuramadım. Peki, teşekkürler. Herhalde Ocak ayında mezun olmanı bekliyoruz diyelim.
Umarım.
Lisansüstü eğitime devam etmeyi planlıyor musun?
Ya lisansüstü Eğitim bu konuda halen kararsızım. Şöyle çünkü ben aslında araştırma ve yeni şeyler öğrenmeyi çok seviyorum. Hani özellikle mimarlık bölümünde, mimarlık alanında bir şeyler üretmek de istiyorum.
Hı hı.
Bir şeyler katmak istiyorum kesinlikle ama işte spor hayatımın şu anki bu dönüm noktaları biraz etkiliyor.
Hı hı.
Hani gerçekten gereken zamanı ayırabilecek miyim?
Hı
Bunun tam olarak ayrımını yapma aşamasında gibiyim.
hı.
Ama yani bir şeyler üretmeyi gerçekten istiyorum. Akademik boyutuyla ilgileniyorum diyebilirim.
Hı, çok güzel bir aynı zamanda da dönüm noktasındayız diyorsun. Şunu sormak isterim son olarak eğitim hayatıyla ilgili ya da eğitim hayatını ile birlikte çalışma hayatında da hangi mimarlığın hangi alt alanında çalışmayı planlıyorsun? Restorasyon, şantiye, çizim, mimarlık tarihi, mimarlık çok geniş alt alanlara sahip bir üst alan diyebiliriz. Kafanda planını yapabildin mi bu konuyla ilgili?
Ya şöyle, ben aslında sahada çalışmayı çok seviyorum. Hatta staj yaptığım dönemde de hani şantiyede olmak benim için keyifliydi. Çünkü hani ofiste çizdiğiniz bir şeylerin hani birebir gerçeğe dönüşüyor olmasını görmek daha keyifli gelmişti.
Hı.
Bu yüzden hani ofisten ziyade daha böyle belki sahada olmayı, işte daha böyle işlerin denetim, organizasyon kısmında olmayı daha çok istiyorum.
Sağda.
Yani eğer akademik değil de mimarlığı daha böyle sahada yapma düşüncem olursa bu anlamda ilerleyeceğimi düşünüyorum.
Hı hı. Peki son başlığımız olarak da sporculuk hayatına biraz göz atalım. Bize aslında 5 yaşından beri karateyle uğraştığından bahsetmiştin. Biraz daha detaylı anlatabilir misin? Nasıl başladın? Ne tür zorluklar yaşadın? Eğitim hayatını etkiledi mi vesaire? Bunlardan biraz bahsedebilir misin?
Ya şöyle, aslında bizim ailede karateye başlayan ilk kişi değildim.
Hı hı,
Annem önce ablamı yazdırmış.
hı hı,
Ablamı yazdırma hikayesi de böyle aslında çok tatlı bir hikayesi olduğunu düşünüyorum. Ben aslında çocukken annemle babam ayrılmışlar ve annem direkt şu düşünceye varmış. Hani benim çocuklarım kendini koruyabilsinler, işte savunmayı öğrensinler deyip böyle bir dövüş sporuna yazdırmış ablamı.
hı hı,
İşte biz küçükken hep aslında annemle beraber ablamı salona götürüyorduk böyle beyaz elbiseler içinde, bir de evde giyiniyordu.
hı hı,
Yol boyunca böyle karate elbisesiyle gidiyordu falan.
hı hı.
Çarşıda herkes bize selam <laughs> veriyordu falan direkt.
<laughs> Falan diye.
Karate Kid falan.
Hı hı.
Sonrasında ben her antrenmana gittiğimizde ablamın hareketlerini aslında köşede tekrar ediyormuşum. Kendi kendime bir şeyler yapıyormuş, hareketliymiş falan.
Değil mi? Kaç yaşındaydın bu sırada? 4 yaşında, daha çok küçük.
4 yaşında falan. Yani daha adımı bile söyleyemiyormuşum aslında.
Evet.
Yani adı ne dediklerinde eşya falan yapıyormuşum.
<laughs>
<laughs> Sonrasında işte antrenörümüz benim o hallerimi görünce işte yetenekli, onu da yazdırır mısınız lütfen Nazlı Hanım falan diye annemle konuşuyor.
Hı hı.
Ve sonrasında annem de beni yazdırıyor. Bu şekilde bir başlama hikayem var.
Güzel. Sonrasında bütün ilkokul, ortaokul, lise hayatım boyunca üniversiteye geliyoruz şimdi.
Ortaokul, lise, üniversite.
Spor hayatında devam ettirdim. Peki bugüne dönmüş olursak, üniversite okurken milli sporcu olmak zor değil mi? Spor yaşamının antrenman vesaire işte yoğunluğu eğitim hayatını olumsuz etkiledi mi?
Yani ben aslında olumsuz etkilediğini düşünmüyorum. Yani büyük oranda spor size zaten bir şeyler katıyor. Hem karakteristik olarak hem hayatınızı yönetme biçiminiz olarak çok şey katıyor.
Hı hı.
Ama tabii ki çok zorlandığım kısımlar oldu. Özellikle jüri dönemleri üniversite hayatımda hani mimarlık dediğim gibi bir evlat gibi olduğu için hani kafanızı çevirdiğiniz an ağlıyor o çocuk falan.
Hı hı. <laughs>
<laughs> O yüzden daha fazla ilgi istiyor. O bakımdan çok zorlandığım noktalar oldu. Yani zordu. <laughs>
Çakışan zamanlar oldu mu jürilerle yarışmalar ya da antrenmanlar?
Evet, evet.
O tür zamanlarda ben zaten Esra'yı şuradan biliyorum. Sürekli benim derslerimde de mazeret sınavı yapmamız gerekiyordu. Neden? Görevli diye ismi geliyordu. Oradan tanıyorum kendisini. Tabii sosyal medyadan da başarılarından dolayı takip ediyoruz. Üniversitemizde senin gibi başka milli sporcu var mı? Onlarla tanıştın mı yoksa bir tek sen mi varsın? Soralım bu konuyu da.
Ya benim yakından tanıdığım yine mimarlıktan Aybüke var.
Hmm.
Onun dışında mutlaka vardır bu arada.
O hangi spor yapıyordu bu arada?
O da korfball yapıyor.
Hı hı, tamam.
O da alanında yine başarılı. O da milli sporcu zaten.
Başarılı. Tebrik etmiş olalım. Evet.
Hı hı. Onun dışında mutlaka birileri vardır ama tanımıyorum diyebilirim.
Tamam. Peki iş hayatına atılınca artık önümüzdeki sene diyelim. Sporculuk kariyerini az önce biraz bahsettin. Dönüm noktasındayım dedin ama devam ettirmeyi planlıyor musun? İmkanın olursa ikisini birden de götürmek ister misin?
Ya ben aslında devam ettirebileceğime de inanıyorum. Çünkü ya genelde böyle bir bakış açısı var böyle insanlarda. Ya o ya bu. Aynı anda asla iki şeyi yapamazsın falan.
Hı hı.
Ama ben hep şey kafasındayım. Hem o hem bu. <laughs> Yani bir şekilde bir şey istediğiniz zaman, gerekli zamanı ayırabildiğiniz zaman her şeyi yapabiliyorsunuz.
Tamam.
Hani bugüne kadar aslında öğrencilik hayatı da aslında çalışıyor gibi bir şeyiz.
Hı hı.
Hatta daha fazla <laughs> çalışıyoruz falan.
Evet. Evet.
Hani bizim bir mesai saatimiz yok gerçekten.
Neyse yok. Hı hı.
Çok fazla gereklilikleri var. Hani öğrenciyken yaptıysam <laughs> çalışırken de yaparım umarım.
Yani haydi haydi yaparım diyorsun.
Evet.
Evet, az önce hani spor hayatının eğitim hayatına zorlaştıran etkileri var mı diye sormuştuk. Şimdi tam tersini sormak istiyorum. Şimdi başarılı bir sporcu olmak için, hele milli sporcu olmak için disiplin ve sabır şart. Spor yaşamında da bu disiplini ve sabrı kazandığını düşünüyoruz. Bunun mimarlık eğitimine ve mimari bakış açısı üzerinde etkisi olmuş mudur diye sormak isterim.
Etkisi olmuştur. Bir de zaten mimarlık tasarımcıyı direkt şey olarak etkiliyor. Yani tasarımcının arka planını, çocukluğu, yaşadıkları, okuduğu kitaplar, gördüğü yerler. Her şey aslında bir yerde yansımasını görebiliyorsunuz.
Hı hı.
Bende de aynı şekilde hem proje işte doğumundan sonuna kadar geliştirme aşamasında o süreçlerin kontrolü, denetimi anlamında çok katkısı olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Onun dışında bir şeyler üretirken de katkısı olduğu bence Direkt kaçınılmaz bir gerçek gibi bir şey.
Peki, çok teşekkür ediyorum. Son olarak Şubat ayında yaşadığımız depremler vardı. Kaybettiklerimizi saygıyla anıyoruz. Esra da aynı zamanda bir depremzede. Az önce de bahsetti. Belki uygulama kısmında yer almak istiyorum diye şantiyelerde mimarlığın. Deprem gerçeğiyle ilgili söylemek istediklerim var mı? Ders çıkardığımız noktalar var mı? Ya da bu yaşanan deprem senin mesleğe bakış açını nasıl etkiledi?
Ya şöyle, ben de deprem yaşanırken Antep'teydim ve aslında birebir o süreci şahitlik ettim diyebilirim. Bir kere bence şunun farkında olmalıyız artık ya da herkes biliyordur diye umuyorum. Hani öldüren şey deprem değil aslında, oradaki yapılan usulsüzlükler, sorumsuzluklar ve bireylerin kendi çıkarları için sorumluluklarını yerine getirmemeleri. Bu yerde yani ders çıkardık mı bilmiyorum ama umarım çıkarmışızdır.
Hı hı.
İleride nasıl olur? Ya sadece iyi şeyler düşünmek istiyorum. <laughs> Umarım iyi şeyler olur.
İyi, umarız iyi şeyler olur diyoruz. Ve son olarak katıldığın için teşekkür ediyorum ve eklemek istediğin bir şey var mı? Özellikle hem bizi izleyenlere hem de aday olup tercih döneminde olan öğrencilere. Son sözlerin olarak.
Ya ben zaten en başta da size teşekkür ettim.
Ben teşekkür ederim.
Yani teşekkürlerimin yanı sıra şu an belki bir rahmetli Cüceloğlu'nun bir anekdotuyla kapatabilirim.
Hı hı.
Yani bu gerçekten benim için çok anlamlı olduğunu düşünüyorum.
Tabii.
Yine izleyenlere de katkısı olur diye düşünüyorum.
Hı hı.
4 tip insan vardır. Bunlardan ilki sıradan insanlar. Bunlar doğar, büyür, şükreder ya da küfrederler. İkincisi avcılardır. Avcılar hayatlarının anlamının avcısıdırlar.
Hı hı.
Aslında işte hangi kitabı okumalıyım, kimlerle arkadaş olmalıyım, neleri dinlemeliyim, hep seçicidirler. Üçüncüsü savaşçılardır. Çok az sayıda insan aslında gönlündeki muradın ne olduğunu öğrendikten sonra onun peşinden koşar ve savaşçı olur.
Hı hı.
Onun dışında bu insanlar aslında sonuçtan ziyade yolun öneminin de farkındadırlar. Ve son olarak arif insan. Eğer bir savaşçı, savaşçı olmayı sürdürürse bilge insan olur.
Hı hı.
Ben herkesin o arif insan mertebesine erişmesini diliyorum ve sonuna kadar savaşçı olmalarını istiyorum. Umarım o herkes için gönüllerindeki şeyler olur diye.
Peki, çok teşekkür ederim. Çok güzel bir kapanış oldu. O zaman el sallayarak kapatmış olalım yayını. Dinlediğiniz için de çok teşekkürler.